Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Señoras y señores, bienvenidos al partido de hoy.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Messi! Büyük farklı dışarıda.
Arjantin kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Ronaldinho. Ronaldinho mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Gol şansı.
Bale. Bale. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Ve şut geliyor. Thuram, Gerrard, Makelele, Bale. Sert bir müdahale oldu. Enfes bir hareket. Çok güzel. Ve müdahale geldi. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Pasını verdi. Topu yolladı. Yumruğuyla uzaklaştırıyor. Nunez. Tempo yükseltebilirler. Daha iyi paslar gördük. Szoboszlai. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Fırsatı değerlendirebilecekler mi? İleri pas. Beckham. Alexander Arnold. Fırsatı değerlendirmesi gerek. Başarılı hakimiyet. Güzel okudu. Ve top dışarıda. Güzel müdahale. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Ani bir hakimi deniyor. Sık sık görülmeyecek bir durum değil mi?
Alexander Arnold sert ama kontrolsüz vurdu. Rakibi korkutmayan bir deneme.
Birçok gol fırsatı oldu fakat durum hala sıfır sıfır.
Temposu düşük bir maç diyemeyiz. İki tarafta hareketli bir maç çıkarıyor şu ana kadar.
Nunez yakalayabilirse enfes bir fırsat. Geçmeyi başardı. Şutu gönderdi. Çok az farkla.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Nunez ve top ortada.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Can sıkıcı bir durum. Gerrard.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir...
Bitirebilir. Van Dijk. Thuram. Topa ilk kim yetişecek? Nunez. Szoboszlai. Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Güzel oynadı. Arjantin için kontratak fırsatı. Kıran kırana mücadeleden galip ayrıldı. Tehlike yaratabilir. Messi. Şut mu geliyor? Şansını deneyecek. Oo, müthiş bir gol.
Usta futbolcudan ilk yarıya muhteşem bir son. Hem takımının hem de taraftarların moralini inanılmaz yükseltmeyi başardı. Böylece devre arasına küçük ama çok önemli bir avantajla gitmiş olacaklar.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Teknik direktörlerin soyunma odası konuşmalarını gözden geçirmeleri gerekecek. Bir takımı daha sert.
Beckham. Ve topu ağlarla buluşturamıyor. Ve müdahale geldi.
Se agregará un minuto al tiempo reglamentario.
Ronaldinho. Mbappe. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Bale. Beckham. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Arjantin devreyi bir sıfırlık üstünlükle kapattığı için memnun. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Alexander Arnold. Araya girdi. Güzel hamle. Hakimi. Sağ kanatta etkili performans. İlerliyor. Aradan gönderiyor. Alçaktan oynuyor. Pöti ve pasa müdahale geldi. Müthiş son vuruş. Arjantin arkası gelecek mi? Topu ağlarla buluşturuyor. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Evet Gökhan, savunma oyuncuları topu izlerken gerçek tehlikeyi gözden kaçırdı.
Evet, fark iki oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
İşte karşı hücum fırsatı. Hemen müdahale etti. Haaland güzel yakaladı.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
La cantidad de espectadores de este partido fue de veintinueve mil quinientos catorce.
Harika bir pas. Haaland. Top ağlarda. Farkı iyice açıyorlar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Se está realizando un cambio.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Bale topun peşini bırakmıyor. Ronaldinho çok yerinde bir müdahale oldu.
Önü açık. Haaland! Daha iyi performanslarında görmüştük.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
İleri doğru. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Messi rakiplerin arasından Bale. Büyük şans. Golün geldiği kesindi. Açıklaması güç bir durum.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Diğer kanada bakıyor. Soldan güzel koştu. Top boşta kaldı. Çok güzel gördü. Szoboszlai! Ve çok başarılı bir müdahale.
Bir türlü sonuç alamadıkları taktikte kafayı bozmuş gibiler. Rakibin zayıflığını oynamak istiyorlar sanıyorum ama böyle onlar da zayıf görünüyor.
Bitirmek istiyor. Evet, topu kim alıyor? Bir fırsat daha. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet, bir şeyler yapmak zorundaydı. Bu tip pozisyonlara bayılıyorum. Tepkisi çok iyiydi. Neredeyse sonuç alıyordu.
Cambio en Argentina. Número veinte.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Entrará al campo número nueve, Luis Suárez. Cambio.
Ve topu tekrar kazanıyorlar. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Bitirebilir mi? Top değerlendirebilir. Oyunu iyi açtı. İleriye oynuyor. Kontratak fırsatı. İlerlemenin yolunu buldu. Büyük şans. Kaleciyi oldukça zorlayan bir şut.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Sert bir pas oldu.
Skor üç sıfır. Bu dakikadan sonra bir sürpriz olması pek muhtemel değil. Güzel okudu. Ve müdahale geldi. Ödegaard ayağını uzatıyor. Drogba güzel oynadı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Se agregarán tres minutos al tiempo reglamentario.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Ara pas deniyor. Vites yükseltiyor. Çok güzel okudu. Gerrard skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Ödegaard. Ödegaard. Yani bu da bir seçenek. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Arjantin hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
Señoras y señores, tenemos un niño perdido.
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?